Bertu al.
Herkese merhaba. Yeni videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Cızlamamız hazır. Kıvam bu. Pişmiş hali bu.
Bak bak.
Pişiyor hali de bu. Ama çok lezzetli arkadaşlar. Gelsin kilolar.
Abla.
Cop cop etler, lop lop etler. Evet kızlar, ustabaşı Hatice oldu. Çevireyim mi benim? Düş, düşüyormuş da yüzünden.
Tık.
Yağlı mı azıcık? Aşkım söyleyebilirsin, ben acemiyim yani. <laughs> Ustabaşı sensin.
Ben çok da karışmıyorum işine isterim.
Senin işin, ben sana yardım ediyorum. Ar- arkadaşlar ablam arkada bir yağ dök yağ dök diyor. Şimdi yağ döktük. Bir, bir buçuk kepçe buna koyduk bu tavaya.
Ağzını kapatıyoruz.
Ondan sonra piştikten sonra çevirdik. Yine az yağ koyup yine ablam hep böyle ağzı kapalı pişiriyor size.
Hmm. Test ettim.
Ya Kübra biraz pişirdi değil mi önden?
Onayladım.
Bertu'ya pişirdi, yedirdi. Sen de yedin. Nasıldı Kübra tadı?
Tamam al. Güzeldi.
Bence de çok güzeldi arkadaşlar.
Kız bu her zaman yaptığımız şey zaten, ne farkı var?
Ben böyle sebzeli yapmıyorum. Ben krep yapıyorum.
Hiç maydanoz falan katmıyor musun sen? Ben katıyorum maydanoz, dereotu.
Ben krep olarak yapıyorum daha çok. Bir geçenlerde yaptım işte.
Krep yani sade diyorsun.
Süt ve yumurta.
Ben katıyorum.
Süt, yumurta, un, tuz, azıcık da bir tutam da böyle şeker atıyorum.
Böyle olunca ismi mi değişiyor yani?
Tabii bu başka bir şey oluyor. Bunda mesela süt yok arkadaşlar. Zaten çektim, sadece yumurta var. Sence pişti mi?
Hı.
Evet, pişmemiş.
Cidden.
Ama bu da bir bayağı bir vakit ayırtmamız <laughs> gerekiyor arkadaşlar. Bayağı bir pişiriyor bunu.
Böyle kalabalıklarda bir saat orada durman gerekiyor ocağın başında.
Krep de öyle. Evet. Krep de öyle arkadaşlar. Krepte de kreple aynı pişme şeyi bence.
Evet.
Ama ben krep on tane yapıyorum ya.
Aynı.
Süleyman Nutella'yı bir sürüyor arkadaşlar. on tane yiyor.
Lüp lüp gidiyor işte.
Lüp lüp gidiyor. Ben ben Nutella'yı sevmiyorum. Ben çemenle seviyorum arkadaşlar. Ama böyle yeşillik olunca peynirle falan da yerim. Ben krepi çemenle seviyorum. Bunu yani zeytin, peynir.
Bunda da çemen güzel oluyor. Bak öyle değişik bir şey ki bunu tatlıyla da yiyebiliyorsun. Reçelle de yiyebiliyorsun seven için.
Evet. Tatlıyı sevenler ya, ben tatlıyı sevmediğim için.
Bunu ayrıca isteyen pazı da doğrayabilir. Pazı yaprakları.
Evet, değil mi? Ne doğrayabiliriz başka abla buna?
Pazı yaprakları.
Dereotu, maydanoz doğradık. Bir yeşil soğan.
Yani öyle o kadar.
Pazı da olur.
Pazı.
Başka?
Başka
Başka bir şey olmuyor. Peynir mesela, çocuğu peynir yemeyip de bunda yedirecek olanlar.
yani olabilir böyle hani içinde bütün bütün kalmayacak şekilde yapabilirseler o da çok lezzetli olur.
Ben mesela bunun içine kaşar rendeleyen de gördüm. Sanki olmaz gibi geldi bana.
Kaşar biraz e, onu sıkıştırıyor ama.
Yapıştırır. He, olmuyor değil mi?
O
Öyle arkadaşlar. Kızlar biz hazırlandık, evden çıktık. Cadılar Deresi'ne gidiyoruz. Giderkenki manzaraya bakar mısınız? Çok güzel. Kızlar Cadılar Deresi'ne geldik. Şöyle çok insan var ama olsun, burayı size yine de çekeceğim. Çünkü benim çok hoşuma gitti. Daha hem tam gezmedim ha kızlar, öyle yukarıdan bir baktım ama çok hoşuma gitti. Hemen size gösteriyorum girişi.
Babam hala giriyor ki.
Bakın. Bakın. <laughs> Böyle. Benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Çok güzel bence. Çok emek vermiş yani. Şöyle. Burası da gerçi bir çocuğummuş arkadaşlar, biliyor musunuz? Gencecik bir çocukmuş yani. Ben görmedim ama Melek ablam öyle söyledi. Şöyle köprü var. Çok kalabalık, biraz zor çekiyorum ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Burayı da size çekmek istiyorum. Bakın. Trabzon'a gelirseniz bence muhakkak gelip görün arkadaşlar.
Buraya gece gelecek.
Bakın, bakırlara bakın. Kızlar bir de buradan çekeyim size. Buradan çok daha güzel görünüyor çünkü. Bakın.
Kübra ile Bertu da orada. Biz Bertu'yu al- alamıyoruz. İzlemek istiyor. Arkadaşlar buralarda da bir sürü eski televizyonlar var. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Şöyle. Bakın. Bakın arkadaşlar. Buranın hikayesini de oturduğum zaman size anlatacağım. Ve burada benim çok sevdiğim kim var? Volkan Konak arkadaşlar. Şurası da böyle kaç katlı arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş katlı. Bakın yukarıda da var, gördünüz mü? Şurada camdan cadı bakıyor. Şöyle. Bakın burada alabalıklar var arkadaşlar. Burada e, oturup birazdan balık da yiyeceğiz. Buradaki alabalıklardan yiyormuşuz. Şurada da var. Bakın. Burada da ben varım. Bakın arkadaşlar, şuranın yazısını size yakınlaştırıyorum. Buradan okuyabilirsiniz. Bakın. Ben şu mutfakları çok seviyorum arkadaşlar. Eğer bir gün müstakil evim olursa illa ki şu terekten yaptıracağım. Şöyle. <laughs> Çok güzel arkadaşlar. Hiç bu kadar güzel beklemiyordum ama benim çok hoşuma gitti. Bakar mısın? Neyi bile düşünmüşler. Arkadaşlar buradan böyle içeri giriyoruz. Restoranlara doğru gidiyoruz.
Herkes kendileri yazmış, bir şey yazmış.
Bakın.
Mustafa Zeynik yani hatıra
<laughs> Restoranlar buralar. Şöyle. Bir de şöyle. Biz de oturacağız şimdi. Kızlar bu en üst katı da gezme yeriymiş. Bakın eski köy evleri. Bakar mısınız? Bence her şeyin eskisi çok güzelmiş. Bakın. Bence her şey eskiden çok daha güzelmiş. Bakın. Şöyle oturma yeri. Bakar mısınız? Şöyle bir ortamda şimdi herkes bir odada. Bakın.
Ne? Burada çan var. Orada değil.
Hatice kazanda yahnini yapabilir.
<laughs> Vallahi bu kazanda kızlar bir güzel keşkekler olur ki her gün böyle yahni olur.
Ne olur.
Başka etli pilav olur. Bertu'yu pişireceğiz Kübra. Kazanın içine Bertu'yu koyar mısın? Onu yiyeceğiz. Bakın arkadaşlar. Ya şu beşiği bak var ya arkadaşlar, ben bu beşiği çok seviyorum. Küboşum da burada. Melek ablam burada. Akşam yemeğiniz benden. Kazan da size keşkek. Ya da Bertu'yu pişirip Bertu'yu yiyin.
Aa bebek var orada.
Kızlar restoran bölümüne geldik.
Gel Bertu'yla biz resim çekinelim.
Şurada oturuyoruz.
Gel kucağıma resim çekinelim.
Şimdi salıncağa gideceğiz.
Gel göstereyim sana.
Bir de burada salıncak var arkadaşlar. Elvin istedi de o yüzden siparişleri verdik. Dedik siparişler gelene kadar Elvin'i getirelim salıncağa.
Evet.
Salla. Sallanabiliyor mu? Sallayalım mı?
Sallayın.
Sallayalım mı?
Sallayayım mı? En azından bir demir oldu sonra sana sallayabilirsin. Ama hızlı sallan. Aa! Aa, ıslak salıncak
Yeterli mi Elvin?
Yeterli.
He?
Aa!
Kızlar bir de bakar mısınız? Burada da varmış. Biz yeni gördük bu alabalıkları. Hepsi alabalık değil mi bunların kübü? Bakar mısınız?
Sarı da.
Şöyle gitmeleri çok güzel değil mi? Şöyle.
Bertu bunları göremedi.
Kızlar alabalık söyledik böyle birer tane.
Tepki gösterip takibi bırakanlar olur.
Melek ablam da önce gelmiş, o yemiş. O çok lezzetli dedi. O yüzden bunu çektik. Zaten bir de normal balık var, köfte var. Yiyecek başka bir şey yok. Şöyle. Kızlar Bertu uyuyordu. Uyandı, biz dedik ki acaba cadılardan korkar mı? Hiç öyle bir dikkatini çekiyor ki. Hiç. Bertu! Bertu! Bakın biraz hava kararmaya başladı. Işıkları yandı.
Korkmadı ama.
Bakın.
İçeride karışık karışık bir alem oldu diyor.
Çok daha güzel oldu. Bakın kızlar bir de böyle. Kızlar bugün Mustafa'nın doğum günü. Doğum günü pastası almış babası ona. Şimdi sürpriz yapacağız.
Su mu vereyim?
Yanarken götürürken çekebilirim ama Mustafa'yı çekemem. Çünkü Mustafa'nın izni yok, istemiyor çekilmesi.
Ceylin bir yudum su içir belki oğlum.
O yüzden onu çekmeyeceğim arkadaşlar.
Çalkala bardağını bir yudum.
Ne hissediyorsun Meloş? Oğlun kaç yaşına gidiyor?
Vallahi şükürler olsun. Allah'ım nice yıllar nasip etsin. on üç yaşına gidiyor teyzesi.
Rabbim isteyen herkese de nasip etsin inşallah.
Amin. Rabbim herkesin evladının da yolunu, bahtını, ömrünü açık etsin.
Amin.
Isır. Isır.
Onu da yer.
Onu... Haydi gelin.
Gelin kızım kızım kızım.
Arkadaşlar buradan gerisini çekemiyorum. Kusura bakmayın. Şöyle.
Aa, canım oğlum.
İyiye doğdu.
Ben alayım.
Arkadaşlar.
Hani onun şeyi nerede buldun mu sen?
Burada bir küçük fare var. Bu küçük faremiz kıskandı. Ona da iyi ki doğdun yapacağız şimdi.
İyi ki
Doğdun Bertu. İyi ki doğdun Bertu.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun.
İyi ki
Ay. Hadi üfle. Yaşasın.
Oy iyi ki doğdun oğlum.
<laughs> Tamam.
Eyvah.
Sen
Oo, Bertu'ya neler neler var ya burada.
Gel doğum günü çocuğum gel.
videoya girmiyor.
Ha gel, gelemiyordu.
Racon keser gibi
Gel.
Kadraja girmiyoruz.
bakıyor.
Gel bir daha ver bakayım. Oo.
Onu öyle söndüremezsin sen.
Sönmüyor mu? Sönmüyor mu teyze?
Ben bundan korkuyorum ya.
Bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar biz eve geldik. Cadılar Deresi'ni gezdik ama orada akşam ettik. Çok da beğendik. Trabzon'a yolunuz düşerse bence illa bir uğrayıp bir bakın bir görün derim. Sonra geldik, Mustafa'nın doğum günüydü yeğenimin. Onun doğum gününü de kutladık. Artık yorulduk. Artık yatacağız.
Evet.
Değil mi Elvin Kuş?
Evet.
Benim oda arkadaşım buradayken Elvin Tuş. Ben burada olduğum sürece kapanışları size Elvin Kuş'um yapacak. Bugün de kapanışı Elvin Kuş yapıyor.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi yap o zaman.
Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.